Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber suda batmayan ataş deneyini yapacağız. Deneyimize başlamadan önce bir böcek su üstünde nasıl yürüyebilir? Aynı zamanda bir yaprak su üzerinde nasıl batmadan durabilir? Bu sorularımızın cevaplarını düşünelim.
Öncelikle deney malzemelerimizi tanıyalım. iki adet ataş, bir parça peçete ve bir bardak dolu su. Evet, deneyimize başlayabiliriz. Öncelikle bir adet ataşımızı suyumuzun içine atıyoruz. Gördüğünüz üzere ataşımız suyun dibine battı. Daha sonra öncelikle bir peçeteyi su yüzeyine bırakıyorum ve ataşımı da üzerine bırakıyorum. Biraz bekliyoruz. Peçete dibe batmaya başladı arkadaşlar. Ve gözlemlediğiniz üzere ataşımız su yüzeyinde kaldı. Dibe batan peçetemizi su içerisinden aldık. Ataşımızın hala yüzdüğünü gözlemledik. Ataşımızın yüzmesini sağlayan bu etkiye bizler yüzey gerilimi diyoruz. Yüzey gerilimi bir sıvının yüzey katmanının esnek bir zar gibi davranmasına yol açan etkidir. Tüm sıvıların yüzeyleri sanki gerilmiş bir zarla kaplıymış gibi davranır. Yüzey geriliminin nedeni ise sıvı molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetidir. Sıvı moleküllerin arasındaki kohezyon kuvvetinin etkisiyle oluşan yüzey gerilimi ataşımızın yüzmesini sağlıyor diyebiliriz. Deney videomuzun en başında sorduğumuz soruda bir böceğin su üstünde nasıl yürüyebildiğini, aynı zamanda bir yaprağın da su üstünde batmadan nasıl durabildiğini sormuştuk. Bu sorulara cevap olarak yüzey gerilimi etkisini verebiliriz. Su molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetleri sayesinde yüzey gerilimi açığa çıkıyordu. Açığa çıkan bu yüzey gerilimi ise su yüzeyinde esnek, zarımsı bir yapı oluşturuyor. Oluşan bu yapı bir yaprağın su üstünde batmadan durabilmesini, aynı zamanda bir böceğin su üstünde batmadan yürüyebilmesini sağlıyor.
Bahsetmiş olduğumuz bu iki her durumda yüzey gerilimi günlük hayattaki kullanım alanına örnektir.